Herkese merhaba, Nursel Demirel Astroloji kanalına hoş geldiniz. Haftalık burç yorumları ile karşınızdayım. Şimdi haftanın ilk günleri duygusal güvence ve keyif almak isteyeceğimiz konular gündemimizde olacak. Bu birkaç gün hayat amacımıza, hayat enerjimize yönelik bazı kadersel durumlar ile de karşılaşabiliriz. Ve kendimizi biraz zorlanmış da hissedebiliriz bu konuda. Yine mi bunları yaşıyorum dedirtebilir bize bunlar. Ama buna karşın eşten yana bir gelecek destekle ya da şöyle düşünebiliriz, yani ihtiyacım olan bu ve gerektirdiği zorluklar ile mücadele etmeliyim netliği varsa kendimizde bu bize iyi gelebilir. Bu gökyüzündeki bu olumsuz görünümlü açıları idare edebiliriz bu şekilde. Onun dışında aksiyonlarımızda duygusal güvenlik ihtiyacı önem kazanacak. Yani de hareketli davranışlarımızda, hareketlerimizde, bir kararlar aldığımızda altındaki temel neden duygusal güvenlik ihtiyacı olabilir ilk günleri. Bu arada pazartesi günü güzellik, bakım ve sanat gibi konular için uygun görünüyor. Bunu da önerebilirim buradan yani. Şimdi gelelim salı gününe. Salı günü şöyle ki gökyüzündeki görünümlere baktığımızda toplumları, halkları ilgilendiren bazı beklenmedik şaşırtıcı durumlar olabilir salı günü. Tabii aynı zamanda olumlu duygusal içerikli konuşmalar, haberler ile de karşılaşabiliriz. Böyle salı gününden vereceğim bilgi. Onun dışında hafta sonuna doğru, haftaya yine genel bakıyoruz tabii ki. Hafta sonuna doğru bol iletişimli günler olacak. Konuşmalarımızda daha ben merkezci ve buyurgan tavırlarda olabiliriz. Buna ilaveten sanat ve güzellik alanlarında yine sağlam adımlar atabileceğimiz günler bu hafta. Tabii yine de bir adımlar atmadan önce kontrollü olmakta fayda var. Bu da hani gökyüzünden yaptığımız yorumlardan söyleyebileceğim. Şimdi Cuma günü akşamı duygusal konularda yine ya da işte genel kitleleri ilgilendiren konularda bazı böyle beklenmedik kadersel gelişmeler olabilir. Hani yine de şöyle zorlanma olsa da gelecek destekler, yine gökyüzünden bazı desteklerimiz de var. Bu gelecek desteklerle konu tatlıya bağlanacaktır. Şimdi gelelim hafta sonuna. Cumartesi günü yeni başlangıçlar için uygun olabilir. O gün bir yeni ayımız var çünkü ve Sirius yıldızıyla kavuşumlu. Ben bunların tabii size yorumlarını söylüyor olacağım daha çok. <laughs> Evet. Evet, ne diyorduk? Cumartesi günü yeni başlangıçlar için uygun olabilir. Arzu ettiğimiz konularda harekete geçmek ve aksiyon almak için fırsatlarıyla karşılaşabiliriz. Akşam saatlerinde özellikle sevdiğimiz insanlar ile bir arada olmak, keyifli vakit geçirmek ya da kendimiz ile kalıp dua, meditasyon için de uygun olabilir cumartesi günü için. Tabii bu etki öncesinde ve sonrasında biraz başlıyor ama daha çok yeni ayın etkisini sonraki dönemlerde görürüz, sonraki günlerde görürüz aslında. Bir de pazar gününde değerlendirecek olursak, pazar günü de kendimize odaklı oluyor olacağız. Öyle görünüyor. İşte eş partner ile ya da Eşimizle, partnerimizle karşılıklı anlayış ve yardımlaşma ya da ihtiyacımız olan hedeflerimiz arasında uyum bize iyi gelebilir. Herkes için mutlu bir hafta olmasını diliyorum. Şimdi gelelim burç yorumlarına. Evet, sevgili koç ve yükselen koçlar. Aile, eş, ilişkiler konularında yoğun gündemli bir hafta sizler için. Özellikle cumartesi günü ve sonrasında bazı yeni başlangıçlar olabilir bu konularda. İşte yeni bir eve geçme ya da evinizi yenileme gündeminizi oluşturabilir. Aile içinde çeşitli toplantılar ve bir araya gelmeler, konularımız arasında tabii parasal konular da var. Bu konuşmalarınız olabilir. Size huzurlu ve mutlu bir hafta diliyorum sevgili koçlar. Evet. Şimdi sevgili boğa ve yükselen boğalar. Haftaya güzel etkiler ile başlıyorsunuz. Kendinizi daha enerjik ve girişken hissedebilirsiniz bu hafta. Tabii sağlık konularında gündemi olan boğalar için biraz daha mücadele ve uğraş söz konusu olabilir. Ancak aldığınız destekler ile sonucu iyi olacak inşallah. Öyle bir görünüm var. Salı gününden sonra aile içi iletişim trafiğiniz artıyor sevgili boğalar. Pazar günü ailenizle yine birlikte vakit geçiriyor olacaksınız. İşte kardeşler, eğitim, kısa seyahatler gibi konularda da cumartesi günü ve sonrasında bazı yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Keyifli ve mutlu bir hafta diliyorum sevgili boğalar. Evet. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Hafta genelinde parasal ve maddi konular gündeminizde olacak. Yine cumartesi gününden bahsedecek olursak bu yeni ay ile beraber ve sonrasındaki günlerde bu parasal ve maddi konularda bazı kararlar alabilirsiniz. İkizler, iş kariyer konularında her ne kadar bazı sıkıntılar yaşıyor olsanız da günün sonunda size olumlu bir dönüş olacak. Bu etkiyi bir süredir alıyor olabilirsiniz hatta. Eğitim ya da sanat konularından da geliri olan ikizler için önemli bir hafta diyoruz ve bol bereketli ve mutlu bir hafta diliyorum. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler. Kendinize odaklandığınız, enerjinizi daha yüksek olduğu bir hafta sizler için. İş, aile ve amaçlarınız arasında kadersel olarak bir döngü içinde kendinizi sıkışmış hissedebilirsiniz. Ama alacağınız destekler ile, başarı ile bu süreci tamamlayacaksınız. Yani sonuçta oradan bir destekle bir başarı elde ediyor olacaksınız. Salı günü arkadaşlarınızla ilgili bazı şaşırtıcı haberler alabilirsiniz. İletişim trafiğiniz artıyor olacak o günden sonra. Ve cumartesi günü ve sonrasında kendiniz ile ilgili bazı yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Şanslı bir gününüzde olacaksınız o gün ve pazar günü de parasal konular gündeminizde olacak. Bol şanslı ve mutlu bir hafta dilerim. Evet, sevgili aslanlar.
Ve yükselen aslanlar. Haftaya iş, kariyer konularından destekli ve olumlu gelişmeler ile başlıyorsunuz. Salı günü işinizle ilgili bazı şaşırtıcı, sürpriz olaylar yaşayabilirsiniz. Desteklerinizi ve fırsatları iyi değerlendirebilirsiniz. Bu dönem kendinizi daha çok kapatıp çalışmalarınıza yoğunlaştınız, evet. Ve artık bazı konularda yeni başlangıçlar yapmak isteyeceksiniz. Çok yoğun, kapalı olarak çalıştınız, arka planda kaldığınızı hissettiğiniz bazı dönemlerde ama ve hani bunun meyvelerini alacaksınız. Cumartesi günü ve sonrasında gündeminizi değiştirebilirsiniz yeni ayla beraber. Hafta ortasından itibaren zaten kendinizi daha çok ifade edecek ve isteklerinizi dile getirebileceksiniz. Pazar günü ise iletişimin yoğun olduğu bir gün sizin için. Güzel ve mutlu bir hafta diliyorum sevgili aslanlar. Evet, sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Salı ve çarşamba günleri iş, kariyer ya da hedeflerinizle ilgili olarak bazı güzel gelişmeler olabilir. İletişim avantajı ile bunu değerlendirebilirsiniz. Bugünlerde gündeminiz daha çok arkadaşlar ve sosyal çevrede geçiyor olabilir. Özellikle hafta sonu bu konularda bazı yenilikler yapabilirsiniz. Yeni durumlarla, farklı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Ve arkadaşlarınızla güzel planlar yapıp keyif veren çeşitli organizasyonlar içinde de bulunabilirsiniz. Sevgili Başaklar, keyifli ve mutlu bir hafta diliyorum size. Evet. Sevgili terazi ve yükselen teraziler. Bu hafta gündeminizde yine iş, kariyer ve hedefleriniz odaklı olacak. İş toplantıları, görüşmeleri hafta sonuna dek sürüyor. Hafta sonu ve sonrasında özellikle bazı yeni girişimlerde de bulunabilirsiniz. Maddi olarak da geri dönüşünü alıyor olacaksınız. Böyle bir hafta olacak sizin için. Sağlık konularında gündemi olan teraziler için de olumlu gelişmeler olabilir. Bunu söyleyebilirim. İşiniz, hedefleriniz, eşiniz ile ve kendiniz ile arasında, kendiniz arasında bazı konularda kendinizi zorlanmış hissedebilirsiniz. Hissediyor olabilirsiniz. Hafta genelinde bu etki devam ederken arkadaşlarınızdan alacağınız desteklerle bu bazı konular tatlıya bağlanacaktır. Teraziler. Sevgi dolu ve mutlu bir hafta diliyorum sizlere. Evet, geldik sevgili akreplere ve yükselen akrepler. Bu hafta daha çok eğitim, yurt dışı ya da yabancı insanlar ile ilgili konular gündeminizde olacak. Yine cumartesi günü siz de yeni ayın etkisiyle bu konularda, özellikle bu konularda bazı yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Eşiniz ya da ortağınız ile ilgili olarak salı günü bazı şaşırtıcı gelişmeler olabilir. Olumlu olacak bu gelişmeler, sizi mutlu edecek. Salı günden sonra iş, kariyer konularında iletişim trafiğiniz artıyor.
Sanatsal faaliyetler ya da çocuklar ile ilgili bazı gelişmeler olabilir. Sizin için bol üretken ve mutlu bir hafta diliyorum sevgili akrepler. Evet, sevgili yaylar ve yükselen yaylar. Gündeminizde ortaklardan gelir. Eğer ortaklık işi yapıyorsunuz onlardan olacak gelirler. Miraslar eğer gündeminizde varsa, finansal yatırımlarınız ya da eşinizin parası ya da bazı sağlık konuları gündeminizde yer tutuyor olabilir bu dönemde. Yani hafta genelinde bu konularda olumlu gelişmeleriniz olacaktır. Özellikle hafta sonunda yenilikler için bu konularda yeni bazı adımlar atmayı düşünebilirsiniz. Çarşamba günü eşiniz ya da ortağınız ile ilgili olumlu bir gelişme olabilir. Aile büyüklerinizden hastası olan yaylar varsa de bu hafta için olumlu gelişmeler sizi sevindirebilir. Sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum sevgili yaylar. Evet, sevgili oğlak ve yükselen oğlaklar. Şimdi hafta genelinde ikili ilişkiler, eş, partner ya da ortaklarınız ile ilgili konular gündeminizde yer tutacak. Kendinizi otorite figürleri tarafından sıkıştırılmış hissetseniz de biraz mücadele ve alacağınız destekler sonucunda olumlu ve lehinize olacak bu durum. Cumartesi günü ve sonrasında bu yeni konularda, yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Bazı değişiklik kararları alabilirsiniz. Salı günü çocuklarla ilgili ya da sanatsal bazı konularda şaşırtıcı durumlarla karşılaşıyor olabilirsiniz. Alacağınız destekler ile olumlu sonuca ulaşacaktır. Güzel gelişimlerin olduğu mutlu bir hafta diliyorum size. Sevgili kova ve yükselen kovalar. Sağlık, çalışma ortamınız ya da gündelik işlerinizin gündeminde olduğu bir hafta sizin için. Daha çok bu konular gündeminizde olacaktır. Özellikle hafta sonunda yine bu konularla ilgili bazı yeni adımlar, yeni kararlar alabileceksiniz. Öyle imkanlar çıkabilir karşınıza. Salı günü aile ve ev konularında beklenmedik bir durumda karşılaşabilirsiniz. Yine alacağınız destekle üstesinden geleceğiniz konular bunlar. Yine salı günü maddi olarak da hareketli bir gün sizin için. Bol bereketli ve mutlu bir hafta diliyorum size. Evet, sevgili balık ve yükselen balıklar, hafta genelinde çocuklar, hobileriniz veya keyifli aktiviteler gündeminizde olabilir. Hafta başında bu konular kaynaklı harcamalarınız ile ilgili kendinizi biraz sıkışmış da hissedebilirsiniz. Alacağınız desteklerle sorun çözülecektir. Bu hafta destekli. Sizin için de aynı şekilde balıklar. Bir süredir fiziksel görünümünüzle ilgili olarak uyguladığınız bir program var görünüyor.
Bunun sonucunu salı günden itibaren alıyor olacaksınız. Ayrıca aile içi iletişimin artacağı ve güzel gelişmelerin olacağı bir hafta sizin için. Güzel ve mutlu bir hafta diliyorum sevgili balıklar. Evet, haftalık burç yorumlarımızı tamamladık böylelikle. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer sonuna kadar dinlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basın. Takip etmek istiyorsanız da takip edin. Sevgilerimi sunuyorum. Görüşmek üzere.